Herkese merhabalar. Ben Emine. Köy Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz üzere görüntüsüyle kendini hayran bırakacak olan, tadıyla da bir o kadar lezzetli olan yelpaze patlıcan kebabı tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Ben 2 adet patlıcan aldım yanıma. Bakalım ne kadar kullanacağız. Benim patlıcanlarım gördüğünüz gibi ince uzun. Tombul patlıcan olsaydı patlıcanlarımızı ben ikiye bölerdim. Tombul olduğu zaman öyle yapıyorum çünkü. Bu defa bunları eşim gitmiş almış pazardan. Malum bu virüs dolayısıyla hepimiz gidemiyoruz pazarlara. Ben şimdi şöyle 2 tane bir spatula'dan yardım alacağım. Bu şekilde böyle koydum. Öncelikle şu uç kısmını bir kesip alayım. Çünkü dediğim gibi ince uzun olduğu için şu kısımları şöyle bunu bir alıyorum. Ve daha sonra şöyle ince ince kesiyorum. 6 tane kestim gördüğünüz gibi. Şimdi 7.sini tamamen artık ayırıyorum. Çok rahatlıkla zaten bu şekilde ayrılıyor patlıcanlarımız. Şöyle bir tane hemen daha keseyim. Bu spatula sapları yerine yağ bıçağı da kullanabilirsiniz. Önemli olan yere kadar inmeden kesebilmek patlıcanlarımızı. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine ayırıyorum. Bu yedincisini bırakıyorum. Yine bu şekilde. Bu kısmın artık tamamen küçüldüğü için kenarıya ayırıyorum. Tabi bunları atmak yok. Bunlardan da kızartma yapıp bir güzel yoğurtlu yapabiliriz. Ya da farklı yemekler karışık türlü. Yine şu ince uç kısmını ben alıyorum. Bu şekilde patlıcanlarımızı ben hazırlıyorum. Patlıcanlarımızı hazırladım. Benim toplamda 2 patlıcandan 6 adet oldu. Şimdi patlıcanlarımızı tuzlu suya bırakıp acısının çıkmasını sağlayalım. Ben her zaman üzerlerine böyle bir kapak mutlaka kapatıyorum. Patlıcanlar tuzlu suyun üzerine çıkıp da Acısını salmamazlık yapmasın diye. Şimdi patlıcanlarımızın acı suyu çıkarken biz de iç harcını kıymamızı hazırlayalım. İç harcı için malzemelerimiz 300 gram kadar benim orta yağlı kıymam var. Kıyma kullanıyorum. Bir kuru soğanımız vardı. Ben rendeledim ve suyunu sıktım. Eğer size benim gibi rendelerseniz mutlaka suyunu sıkın. O suyu sıkmazsak böyle acımsı bir tadı oluyor. Ve 3 diş sarımsağımız vardı. Onları rendeledim. Onları alıyorum. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı dolusu karabiber alıyorum. Ve çok az bir şey de hemen çok ince kıyılmış maydanoz alıyorum. Maydanozu biz çok yakıştırıyoruz, çok seviyoruz. Şimdi bu kıyma harcımızı hepsi birbirine geçesiye kadar güzelce yoğuruyoruz. Köfte harcımızı ben 5 dakika yoğurdum. Çok güzel toplandı gördüğünüz gibi. Şimdi artık patlıcanlarımızı hazırlamaya geçebiliriz. Ben patlıcanlarımı 15 dakika kadar tuzlu suda beklettim. Hem acısı çıktı hem de daha bir yumuşadı. Şimdi şöyle kıymamdan az bir parça alıyorum. Şöyle şu kısmını bir dolduralım. Bu tabii kıyma sizin ne kadar koyacağınızla alakalı. Şöyle zaten hafif bastırdığınız zaman onun fazlası şöyle bir çıkacaktır. Şöyle bir hafif elimizden şöyle bir düzeltelim. Bu tarif çok güzel hem de çok lezzetli oluyor ve de birer porsiyonluk oluyor. Ben böylesine güzel ve değişik tarifleri yapmayı çok seviyorum. Gerek böyle bu tür yemek gerekse tatlıları. Aslında çok da fazla zamanım olmuyor çünkü biz çiftçilikle uğraşıyoruz. Eşimle hemen hemen her gün tarlada olan birisiyim ama dediğim gibi gerçekten çok seviyorum böylesine güzel ve özel lezzetleri yapmayı. İstedim ki bu tarifi de sizlerle paylaşayım. Gerçi bir hayli yaygın bu tarif ama olsun, bir defa da benim tarifimle deneyin istedim. Şöyle bir dolduralım. Şu fazlasını hemen şöyle bir alalım üzerinden. Mutlaka bu tarifinizi ben denemenizi tavsiye ediyorum. Gerek bu Ramazan ayında iftar sofralarınızda, gerekse farklı zamanlarda gelen misafirlerinize, kendinize bu tarifi yapıp ikram edebilirsiniz. Şöyle yakından çekiyorum ki güzel anlaşılsın. Herkes evinde böyle ağız tadıyla yapıp yesin eşiyle, dostuyla, sevdikleriyle diye.
Evet, gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay. Bir tek bu kısmı sanki biraz zor gibi geliyor ama inanın hiç zor değil. Çok da kolay. Evet, bu şekilde hazırladık. Ben şöyle hızlı bir tane daha yapıvereyim size. Evet, bunu da hazırladım sizler için. Ben şimdi diğer kalan bütün patlıcanlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Kebabımızın şimdi de sosunu hazırlayalım. Öncelikle şöyle bir yemek kaşığı dolusu ben zeytinyağı alıyorum. Ve 2 yemek kaşığı dolusu da salçamızı alalım. Ve şimdi 2 su bardağı da suyumuzu alalım. Bardak ölçülerim 200 milimlik. Şimdilik 2 bardak bir yapayım. Duruma bakacağız artık. İhtiyaç duyarsam ilave ederim. Bu karışımımızı açalım. Artık ben kebaplarımızı tepsime aldım. Önce yuvarlak tepsiye aldım. Baktım ki çok geldi. Çünkü benim iç harcım arttığı için ben 2 patlıcan daha ilave etmiştim. O yüzden bu biraz daha büyük tepsiye aldım. Şimdi bu harcımızı patlıcanlarımızın üzerine gezdirelim. Sosumuz tam denk geldi. Şimdi ben tepsimizi önce ısıtmış olduğum 180 dereceli fırında patlıcanlarımız, kebabımız pişesiye kadar pişiriyorum. Pişirirken de ara ara bu suyundan alıp üzerlerine ben gezdireceğim. Şimdilik fırına verelim. Benim fırınımda yaklaşık 35-40 dakikada çok güzel pişti.
Bugün sizlerle elimden geldiğince en ince detayına kadar yelpaze patlıcan kebabı tarifimi paylaştım. Böylesine güzel lezzete kim hayır diyebilir ki? Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.